Bugün sizlerle beraber tabletimi temizleyeceğiz. Aslında tüm tabletim, yani bu tableti ele geçirdi. Yani çok pis. Şu an fazla gözükmüyor ama kamerada filtreden dolayı. Çünkü bir de çok ışık var. Yani. Şimdi hızlıca silelim. Öyle. Güzel değil mi? Arkadaşlar bu arada siz, size de öneri göstereceğim. Şöyle bakın. Ee, şimdi bir de tablet temizlerken mutlaka ıslak mendil kullanın. Bir de fazla o kadar da bence siz mesela kesin üstünüzle siliyorsunuzdur. Ama kesinlikle üstünüze temizlemeyin. Bu arada arkadaşlar eğer kurulamıyorsunuz mutlaka kurulayın, çünkü öyle tabletinizi bozabilir veya telefonunuzu işte böyle bozabilir. O yüzden de mutlaka tablete sileceğiniz zaman böyle peçeteyle falan kurulayın. Yani en güzeli zaten. Eğer onunla kurularsanız daha güzel, kamera daha iyi görür. Birazdan arkaya geçeceğiz daha şimdi. Şöyle. Bakın cam gibi görüntü oluyor. Şimdi şura arkasına geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar tab tabletimin markası Honor. Arkadaşlar bu arada iPhone boykot, yani boy, boykot. O yüzden de bence iPhone almayın. Bu boykot mu bilmiyorum ama umarım değildir. Siz bana yorumlarda söylersiniz tabii ki açıksa. Kameramızı da böyle sileceğiz. Böyle. Şimdi gene peçeteyle kurulayacağız. Mutlaka kam- kameranızı da böyle güzelce kurulayın. Ben birazcık hızlandırayım. Ve,
Masaya gel anne. Mantı niye öyle oynamaya devam ediyorsun?
ve sonuç
Hadi gel kuzum.
böyle. Bence gayet de güzel oldu.
Orada dökersin çünkü.
Böyle tablet.
Tamam mı anne?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Arkadaşlar ve kanala abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın.
Ne güzel oynuyorsun öyle sen ya.
Çok güzel oldu bence tablet ekranı.
Ben biliyor musun?